Konya'dan sonra Sivas'ta görülen obruk endişeye neden oldu. Hafik ilçesi Çay Mahallesi'nde yaşayan Fatih Rüştü Soğancıoğlu hayvanlarını otlattığı esnada obruğun oluşumuna şahit oldu.
Hayvanlarımla beraber güneye doğru ilerlerken bir gürültü, bir ses, hayvanlar panikle omuzumdan açtılar. Herhalde dedim ben bir kaya parçası, yani denize düşmüş gibi.
Hayvanlarıyla ilerlerken bir ses duyduğunu belirten Soğancıoğlu yetkililere haber verdi.
Gürp diye bir ses, toz, duman. Tabii yanaşamadım ilk etapta. Buranın derinliği 20 metre.
Yaklaşık 20 metre çapındaki obruğun doldurulması için çalışma başlatıldı.
Ha su gördüm mü görmedim. Halen kıyılara uçuyordu. Ben de panikle hayvanlarımı aldım, buradan uzaklaştım. Yetkililere bildirdim. İlk önce